Yolda araba var, onu alabilirsiniz bir tane.
Shooting Range'i alıp geri dönelim abi şöyle.
Mantıklı.
Shooting.
Direkt
Aa, ekran.
Tamam, ben ben şeye gidiyorum.
sola kır o zaman. Direkt kır sola.
Şuraya gidiyorum.
Sen sürebilir misin abi ya? Ben bağışlara bakayım.
Tabii ki.
Shooting
Hop.
Ama
yetmez.
Nasıl dojladım?
helal.
Verdim. Veremedim, verdim.
<laughs>
<clears throat> Bay Septisist ilk ayında Musa Enes. Hmm, bakalım. Ha, evet Enes kardeşim, nasılsın bakayım? Abin Musa Enes seni seviyormuş. Vallahi sevgileri selamları var. Ee, Cahil Bibliofil altıncı ayında Suat'ın tanımaca dinlerken eşlik etmeyi sevdiğim bir şarkı. Öncelikle Enes'e biz de selamlarımızı gönderelim. Bir İkincisi dinlerken eşlik etmeyi sevdiğim şarkı. Kore Kore Kore. <laughs>
Demişsin ama inmeyince ben devam ettim Severni'ye.
Hemen açıyorum kardeşim.
Benim aklıma da şey geldi Suat.
Evet.
Aha, aha. Böyle bir şarkı vardı. Neydi o? Sen söylüyordun onu.
Kendim indirdim burada.
Aha mı?
<laughs> E sen senin yaptığını yaptım Suat.
<laughs> Ben de bir hatırladım da net hatırlayamadım ya.
M yirmi dört A C üst üste var abi burada.
Direkt geldim. Hiç tere, direkt oraya. Loot'um fullen.
Ha, ben değil. Ha, burada içeride.
Bak Kore Kore Kore. Tamam. Hı. Oy, bitti oyun.
D B S mi?
Evet. Şöyle bakıyorum. İnşallah Quarry'de biter.
Belki orada da.
Evet, mini. Oynanır.
Ben de buradan gidiyorum. Suat burayı lootluyor.
Ben hemen yan tarafa. Deminki lootlayamadığım tarafı lootlamaya gidiyorum.
Ya da ben şu baştaki yere gidiyorum.
Olur. Kitimiz bir tane. Ha, güzel. Kit, kit çok önemli oyunda ya. Vallahi bu kiti iki üç yaptık mı kafam rahatlıyor.
Sen kaç tane alıyorsun?
Ben kiti üç dört ideal oluyor benim için ya.
Ha, üç iyi ya.
Benim de üç. Aynen.
Ya ben kendim için de üç dört değil. Ben biraz daha defansif oynadığım için yedekte de tutmayı seviyorum bir iki. Çünkü illa birine lazım oluyor. Birinde eksik oluyor ya.
Bu arada M yirmi dört istiyorsan Suat, D B S'in yanına yasaklı D B S kombosu işaretimde.
Oy Mehmet abi. Şu an tam o oyun.
İşaretimde.
O zaman mini'yi hemen attım abi. Bunu attım.
Shooting range'e girmediniz mi siz?
Yok.
Yine girdik ama durmadık.
Geçtiniz mi direkt?
Devam ettik.
Altında bir shelter gibi bir yer var. Oraya girdiniz mi abi?
Yok yok, shooting'e de yani lootlamadık. Sadece içinden geçtik.
Ha tamam.
Maç burayı da tutlamış ya. Tutmacını tutladı yer buraya.
Tamamdır.
Ben orada sadece o binaya girdim Suat'la.
Peki.
Baktım sen varsın.
Bu arada bende hiç dürbün yok ya. Hiç dürbün gördünüz mü?
Aynen aynen onu duydum. Burayı direkt atlıyorum o zaman. Dürbün, uzak dürbünüm abi.
Bende de dürbün yok.
altı x var abi.
Aynen dört bile yok yani. Altın var.
Olsa. Ha, aldım hadi.
Bende yok uzak dürbünü.
Hmm.
Scorpion'u fullleyelim mi? Scorpion'a göre Scorpion'u aklımda, onu aldım. Tutacağım onu. Ama sis şeyi bulana kadar, onu söyleyeyim. Sis tabancası bulana kadar.
Scorpion'u sisle değişirken bana ses et.
Ya işaret ederim abi.
<chuckles>
<laughs> Tamamdır. Uy, bir de kırk mermili oldu şu an.
Ben sana istersen Scorpion arkası alabilirim içime.
Olur abi. Vallahi güzel olur.
Aldım.
Alın mı yola?
Her şeyi boş şu an. Bir tek.
Nasılsınız?
Aa, bu buna olmuyor muymuş ya?
Ne dedin Suat?
Bu buna olmuyor.
Ya da abi altı x'i yola attım. Ye-
İşaretlersen alırım geçmek yani.
dört lazım mı?
yer, yerim yok.
dört x.
Mehmet abiye lazım sanırım.
Çıkışta kulübenin önünde. Ha burada. İşaretledim.
Yok yok.
Mehmet abi altı alıyor.
Maç tutmaç altı şey yaptım şimdi.
Tamam.
M dört arkası
Ee,
Bence
lazım sadece.
O da o. Ha sanırım abi.
Scorpion'un arkasını buldum.
Aynen.
Tamam atıyorum ben. Peki Scorpion'a susturucu takılıyor muydu? Tabanca susturucusu.
Ee, vallahi bilmiyorum abi.
Takılıyorsa o da var.
Olabilir. Namlucu fren takımlarını gördük. Peki dikey tutamaç mı yarım kabza mı? Scorpion'u hadi bakayım.
Dikey ya.
Yarım kabza
altı x lazım mı? Hızlıca bir sorayım.
altı
Bana lazım.
lazım. Aynen.
Tamam alıyorum.
Dikey yarım dikey dikey. Hmm. Yarım kabzayı atıyorum. Lazım olan var mı?
Yok.
iyi.
Şimdi M yirmi dört alıp ben hazırım abi, çıkalım.
Ben önden gideyim mi yoksa bekleyeyim mi sizi? Ben hazırım. Gidiyorum hatta şu an.
Ben de çıktım bu arada.
Vallahi ufaktan çıkabilirsiniz ya. Nerede? M yirmi üst katta mıydı abi?
Ee, yok hayır, alt katta tam işaret.
Dur bakayım, ben doğru yerdeyim değil mi? Allah'ım ben daha ben işaretin diye seni takip ediyorum.
Yok artık.
<laughs>
O zaman bir tık bir tık zor olabilir oradan.
Ayak izlerini takip ediyor.
Devam altı işaretimle.
Allah Allah. Biz niye bulamıyoruz bunu ya? Tam tersinde bunu. Şurada. S K S bu.
Hayır, M yirmi dört.
<laughs>
İkinci katta olmalarına emin misin abi?
Ee, şu an bunu deyince emin olamadım.
Allah Allah.
Demek ki M yirmi dörttü. Yani hatta bak kutu.
Bakın gaz geldi.
Bakayım. Geliyor musunuz?
Vallahi biz gidiyoruz gene ama.
Allah Allah. Neyse bakayım abi.
Abi taktikse hep bizi önden gönderiyor gibi.
S S K S oynayalım. Şu olabilir mi?
Suat, e, şu evde M yirmi dört var, ben bıraktım.
Hmm, tamam.
Şu ev, işaretimdeki evde önümüzde.
Tamam tamam buldum buldum Muhammed buldum.
Tamam.
Ya işaret mi yanlış yerdeymiş?
Yok yok kulübedeymiş abi dışarıdaki.
Tutmaç. Arabanın üstü kapalı mı?
Evet.
Beni al da beraber gidelim o zaman ya.
Ben geliyorum, arabam var benim.
Bende benzin de var, doldururuz.
Siz gidebilirsiniz.
Benimkinin üstü açık olduğu için riske etmeyeyim diyorum.
Ben altı x'i bulmaya çalışıyorum da.
altı x abi o da çıkışta kulübenin önünde.
Ben, bende var abi. Ben, ha, gerçi Suat'a vereceğim bunu. Bir
altı x
Verebilirsin
saniye tutmaç.
dört x var tutmaç.
Mehmet abiye ya ben.
dört, dördün solunda hemen. Dışarıda.
Mehmet abiye verebilirsin. Hadi bakayım devam.
He.
Yasaklı combo oldu evet.
Tamam, ben altı
Biraz tehlikeli ikili bu.
Neyle neyi var şimdi?
D B S M yirmi dört.
Uy.
Nereden gidelim? Hayır.
Yapma.
Takım.
Ee, şuradan geçelim bence.
Boykot'tan.
Senin araban yok mu? Ha var var tamam.
üç.
E, yapma dediler o yüzden.
Oo benim benzinim yok. Yedekte var ama.
Yolda arabayı yolda arabayı
Alabilirim seni.
Yedekte benzin de var abi.
değiştirirsin ya.
Heh.
Arkaya benzin bırakayım mı? Bende var bir benzin.
Bence biz bu arabayı değiştirelim.
Aynen aynen aynen. Aklımı okudum.
Benzin az. Oh,
Tamam. Ben bakıyorum böyle de. Ama şurada motor araba değiştirmişler şurada.
Oy alana bak ya.
Ama gören göremiyorum kimseyi.
Güzel.
Nereden gidelim?
Ama burada kimse yok.
Dağın solundan mı gidelim Suat?
Gelebilirsiniz.
Valla e, aynen şöyle gidelim ya.
Suat buralar tehlikeli. Tutmaç.
Nerede?
Buralar tehlikeli diyor.
Ha.
Şöyle dağın dibinden gitsene şöyle.
Can enerjim az ya o yüzden. Enerjiniz kaç?
beş, dört.
Evet. dört.
Tamam içiyorum ben o zaman ya sizde varsa.
Bir.
İç iç ben veririm.
Hayır, araba satma.
Güzel.
Ay.
Mehmet abi ne yaptın? Bir haritayı açtım abi.
<laughs> Son anda son anda frene <laughs> son anda
<laughs> Suya
Uçurumun kenarına girdim.
frene asıldım.
mı uçtun? <laughs>
Dümdüz gidiyordum. Bir fark ettim ki arada bir Suat.
Evet abi hop geçtim.
<laughs>
<laughs> Böyle oldu bile hep Forza aklıma geliyor ya.
O Suat'ın canı az.
İlerisi ağaçlık Suat. Ormana gireceksin. Hiç belli olmaz.
Vallahi abi.
Sol boş.
Aa drop var.
Nerede?
Son sözler.
Burada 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 burada.
Nerede?
Son sözler.
Arkamız arkamız. Tutmaç kaskı ben alayım gerisini sen al.
Yok ya abi açıkta. Tamam ya al istediğini.
Lan alamadım. Ee, çanta üç duruyor.
P doksan seviyorsan al kaskı bana ver. Ben kullanmam.
Hadi bakayım.
Yok ben sevmiyorum.
Ya.
<laughs> Şunu almayayım bari ben şunu alayım.
Aldım hadi. P doksan seven var mı?
P doksan seven ben oynarım.
Neyse ya. Gel o zaman bıraktım buraya. Ya ben al.
Sen sevmiyor musun P doksanı?
Ya sevmiyorum ya ben. Şu geri bıraktığım şeyleri alayım.
Mehmet abi D B S'i sana vereyim o zaman. İstiyorsan tabii.
Şöyle bir şey. Orası yani isterim de şu an orası bence yanlış bir rotasyon. Değil mi?
Yanlış.
Aa, araba var.
Bakalım şöyle bir.
Döndüm.
Burada çukurda şey hiçbir şey oldu.
Gatka boş ya bu arada.
P doksan büyüktür all diyor.
Ben de öyle diyordum da değil gibi.
Yani P
Abi arabalar boş.
Değil abi şey e, drop drop şeyde boşta yani
doksanı çok oynamadığımız bir silah alabiliriz ya.
Drop'ta yelek, çanta falan da var üç işarette.
kimse vuramaz sizi. Sizi biri vurursa dropta alt F dört çekerim yani. O kadar çukurda bile.
Yani yerin altından bir tekne geliyormuş.
<laughs> Ya çok iddialı konuştu.
Ya işte alın diye ya P doksan var alın.
Yerin altından tekne geliyormuş. Tutmaç senin öyle diye.
D B S'i bıraktım buraya.
Ha, orada var.
Oraya boost'um yok Suat ya.
Allah'tan gelmiyor onlar ya.
Ona dönmeyeyim alana.
Allah.
Sıkıntı yok.
Oo.
Sıkıntı yok verdik.
Şu an önemli şu an.
Tamamdır abi.
Nereye gideceğiz ya?
Buralar biraz sıkıntı ya. Şöyle geçsek ya aynen.
Aynen.
Valla benim de enerjim yok da ben Muhammed söz verdi sana beş tane vereceğim dedi dediği için.
Suat'ın istediği gibi. <laughs> beş tane. E, aynen aynen.
Nereye gidelim bu arada ya?
Soldan git. Nereye gidiyorsun tutmaç? Şey Suat'ın
yedi tane de bana verecekti Suat.
Hayda, sende kaç tane var ki Muhammed?
Alanın ortasına mı gideceğiz?
e, şu anda dört tane kaldı. Artık şey yaparım.
Güzel. <laughs> Şurada bir kit basalım.
Böbreğimi çıkarır veririm artık ne yapayım.
Alanı bekleyelim mi burada?
Olur.
Olabilir.
Şeyler boş mu?
Ee, valla bakamadım. Suat buraya altı x ve iki tane iki tane
Bakayım hemen ben.
Saat geliyor.
şey bıraktım.
<clears throat> Geldi.
Boost.
altı x Mehmet abiye verebilirsiniz ya. Ben dört ile oynarım ya.
Bende var.
dördü seviyorum.
Ya bende var altı.
Mehmet abinin var var.
Bende de var.
Tamam, geldim o zaman.
sekiz var hatta.
Aman.
Sağdan gidelim bence ya. Sağdan.
Oyu iki enerji güzel.
Şu tepeyi öneriyordum.
Bakalım. Olur olur olur.
Bilmiyorum.
Burayı zorlayalım şöyle. Şöyle.
Sağdan gidebiliriz yani.
Yoldan mı gidiyorsun hadi abi?
Muhammed. Muhammed yanlış yanlış Muhammed.
Abi ben... Abi üç.
Hı.
He pardon.
Evet hadi bakayım.
Ben kendi işaretimi şey yapıyormuş.
Aynen. <chuckles> Evet.
Abi bunların hepsi taktik ya. Sen rahat.
Aa evet takım bak bende bir sürü parça var. Sizin için tutuyorum ben bu. Namlucu freni var. Yanak dayanağı, namlucu. Oo bunlar bende varmış lan.
A, ver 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 ver. on dokuz saniye ver ver ver. Namlu ucu freni dur dur.
Gel abi buraya bıraktım.
Takım.
Arkası var mı arkası?
Buraya bıraktım.
Takım varınca değiştirdik ya.
<laughs> Bunlar bize lazımmış.
Yok yok önemli önemli.
Dur abi.
Orada
Eklenmeyenleri ekle demişti. Kim o onu diyen? Teşekkür ediyorum.
Ne demiş? Eklenmeyenlere?
Eklenmeyenleri ekle deyince benim aklıma bende malzemeler olduğu geldi. Oradan onu deyince bu sefer şey aklıma geldi. Ben de
Or
Tepeden bir info alıyorum.
ekle diyormuş. Olur olur olur.
Oradan anladım.
Oralar boşumsu. İşaretlerim tepeye gidebiliriz.
Buralar boş da alan değil.
Yok yok. İşaretlerim tepeye gidebiliriz. Dört numaraya doğru. Benim araba bu muydu lan şöyle?
Gidelim. Dörde gidelim gidelim.
Evet abi bizim lastiğin havası mı kaçmış bir dur da bakalım ona ya.
Ha, bu arada harbiden ya bunları bunları size
Bir şey var.
Bakayım abi.
verebilirim ya. S K S falan kullanıyor.
Tamam.
Bak namlucu freni verebilirim.
İyiymiş abi.
Uzak namluya.
Olur olur. Em, miniye takarım ben onu.
Olur.
Tam yanak dayanağı da verebilirim Selera'ya.
Ama bendeki mini S L R varsa ona ver.
A, bende de evet kompansatör var, verebilirim ben de. Sniper kompansatörü.
Dikkat et Suat, bilmiyorum dolu boş mu?
Allah bende mini var alırım ben.
Bilmiyorum tepenin arkası.
Aynen.
Hmm.
Two tap atarız.
Şöyle söyleyeyim. Burası riskli ama bu alanda ölmezsek güzel olur. O yüzden arabaları şöyle.
Şu arkamız.
Öndeki tepede adam var. Araba geçiyor.
Var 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 var.
Burada adam var evet. bir yedi iki yedi.
Bir de.
Oy helal.
Başka biri de sıkıyor abi onu.
Bana güven takım.
Bir benden bir ondan yedi.
Arkamızdaki evler mi?
Bana güven şimdi.
Tepeden mi sıktı? Nereden sıktı ya? Bir yerden sıktı bize.
Şurada, sarıda.
Baş şey e, soldaki yok tamam. Diğeri de şuradan sıkıyor bak.
Benzinim bitti. Çekilin, benzinim,
Şey diyeceğim gel gel.
Bende benzin var.
benzinim bitiyor. Bana yakın oynayın.
Benzin var.
Bana yakın oynayın takım.
Benzin var. Bana benzin var.
Gel buraya gel.
Gel buraya gel.
Burası safe Suat.
Benzin var. Benzin var gel.
Burası safe.
Ya bende de vardı, ben siz atın. Tamam,
Safe
Ha.
sıkıntı yok.
burası.
Sıkıntı yok abi.
Burası safe ya.
O tepede iki kişi en az.
Beni oradan vuramaz ya.
Burada oynayabiliriz bu arada. Niye gidiyoruz
Hı,
Suat sana benzin atıyorum.
ki?
Hayır yok, bastım tamam. E burada oynayalım bu arada Mehmet abi, gitmeyelim gitmeyelim.
Tamam onu al fullersin abi.
Burada oynayalım.
Suat o tepe en
Abi
Gitme gitme.
az iki
ağaçlar kapatıyor abi burayı. Burada oynayabiliriz bak. Tam bura.
Evet.
alanı verecek ya.
Geldim. Ben de şuraya geldim.
Yeni alanı verecek.
Ben bir tek şu arkadaki evlerden tereddüt ediyorum. Bir onlara bir yaklaş.
Abi ben bir bakayım temiz mi orası?
Böyle. Bunu da basalım. Alanı vermedi.
Alanı çekti.
Ee, alan sattı.
Ha M dört arkası buldum.
Sarıya oynayabiliriz.
Sarı, şurası dolu. Dört numara.
Evler boş mu bakalım?
Hepsi. Bir bakalım abi boş mu?
Dört dolu.
Boşsa doldururuz. Şey doluysa boş şey yaparız.
Neden bakalım mı? Oo.
Bir numaraya oynanabilir.
Oo.
Dolu.
Suat ne oldu ya?
Abi arabanızı alın, tekeri alacaklar.
Gelin bir numaraya doğru oynayalım ya.
Arabamızı hemen alalım. Arabamızı.
Burayı biri lootlamış bu arada abi.
Evet.
O araba gitti.
Bir daha yedi o. Bakamaz artık.
Yine abi bin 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 arabaları alıyorlar. Bas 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 bas.
Ben geldim.
O takım tehlikeli. Hatta binmişken gidelim buradan ya. Tutmaç araban var mı?
Takım değil onlar ya. E gerçi alandaymış buraya gidelim.
Arabası var değil mi Tutmaç?
Arabası var onun.
Tamam.
Var var.
Şimdi
Bir numaraya doğru gidiyoruz mu? Bir gibi.
vallahi gidelim. Gidelim, başka yolumuz yok gibi şu an yani. Düşünemedim ben.
Ee, bura dolu bu arada şu. üç dört.
Dört kesin dolu. Silah sesi geldi.
Bunlar dolu.
Sol o zaman.
Soldan gidelim.
Tamam. Suda sakın durma, araba arıza yapar tutmaç.
Sağdan git, sağdan git, suya girme.
Eee, Tamam gideyim sol mu?
Sağdan git. Dön, U çek.
Suat sürüyor abi.
Hı.
Dönmüyor dönmüyor. Böyle gidiyor.
Böyle bas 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 bas, sıkıntı yok.
Suat. Suat arabayı bozdun.
Bozuldu mu araba?
Bozdun.
Değil mi? Çok ortasına girdim.
<laughs> Hayır, gitmiyor muydu? Niye durdu?
Aha arka arka şey.
Devam, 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 devam.
İki, iki takım var. İki takım var. Devam edelim, durmayalım.
Bakıyorum.
Araba geliyor, araba geliyor. Size doğru geliyor.
Şu, oo burası güzel.
Bize geliyor, bize geliyor.
Burası güzel. Oo burası kötü.
Suat yürü, Suat vuramıyoruz. Suat yürü, Suat.
Mehmet abi güven bana Mehmet abi. Güven bana Mehmet abi.
Oy! Kaçırmadı Suat.
Ya Suat öyle bir durdun ki eğim açamadım ama neyse öldürdük. Helal.
Yani abi rakip önümüzde takla attı. Hemen dedim bunu değerlendirmemiz lazım.
Aynen.
Helal takım.
Muhammed de kardeşim Takamaso ikizler gibi.
Hallettik ya.
<laughs> Ölümcül
Helal takım.
Tara tara.
vuruş.
Ben arabadan indiğinizi
Araba geliyor, araba geliyor.
Araba geliyor. Yeni araba, yeni araba.
görmedim.
Şuraya durdu. Durdu, durdu, durdu.
Tamam.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Ee, arabamızı çekelim.
Dur gidiyor.
Araba.
Tamam ben burayı sisliyorum.
Bir kişi.
Ben burayı sisliyorum.
Ha bir o. Geri gidiyor.
Bir kişi burada kulübeye durmaya çalıştı.
Hayır hayır durmadı gitti abi.
Tamam. Ee, takım arka eve dikkat.
Bitti mi? Tamam.
Arka eve dikkat.
Evler Suat gibi.
Ya orada en fazla bir kişi yatıyordur ya.
Ben ölürdüm çoktan ya. Evlerde adam olsa ben ölürdüm.
Burada altı x var. sekiz x var, altı x var.
Tamam bak.
Tarafa doğru gitsek peki.
Kit önemli şu an bana ya. Heh.
Kit var, kit var.
Ee, namlucu frenini bıraktım buraya. Ee, şey sniper için. Muhammed sen alırsın.
Ee, alacağım.
Takım sis var mı? Sislerin hepsini toplayacağım ben.
Araba var burada. Takım takım burada araba var. Dibimizde birisi var.
Namlucu frenini buraya bıraktım.
Patlak araba.
Bak gördüm.
Bakıyorum Mehmet abi.
Burada bir araba gidiyor. Şuraya girdi şu an. Ben de size geliyorum.
Aa, bu öldürdüklerimizin arabası olabilir mi? Yok, hayır, onların arabası.
Hmm, olamaz da şey olabilir.
Yeşil araba çünkü onların da yeşildi.
Vallahi enerji falan alacağım da çok korkuyorum şunlardan ya.
Ben buraya bakıyorum.
Bun, bunda dokuz tane enerji var birinde.
Çanta üç var. Çanta üç olmayan alsın. Mermiyi azaltabilirsiniz. Çok kullanmayız bu saatte.
Hiçbirinde beş elli altı yok. Bana beş elli altı lazım. Çok kullanacağım
Var var bunda var. otuz dört tane.
Bende hiç yok.
ben.
Enerji göremedim bunda ben. Ha.
Ee, alttakinde var.
Alan değiliz. otuz saniye. Ne yapalım?
Tamam ba- bakıyorum abi hemen. Enerji basın bakacağım. Hemen taktiği yapıyorum.
Herhangi bir A R ucu.
Hmm, yapalım.
Buggy'yi alacağım ben de ya.
yedi tane kit var bende ya. Atıyorum biraz.
Ev alanda. Sarı ev alanda. Sarı evi kesinsene abi.
İsterseniz kafa atabiliriz.
Sarı ev çok güzel bu arada.
Alan, alanın ucundayız ya. Hemen önümüzde alacak bir yer.
E, alanın ucundaysak bekleyelim zaten. Bakayım şöyle bir. Yo.
Ha sarı.
Ben buggy getirdim.
Sağa sağa açığız tutmaç.
Ya buggy ile
Bak sarının
Sarı.
gideceğim ben.
Aha.
ilerisinde bir araba gitti. Hani sarıya girmedi büyük ihtimal. Diğer bir öndeki eve girdi ama.
Tamam sarıya.
Geliyor sağdaki.
Aa, sağda smoke atılmış o.
Tamam.
Sağdaki şey
Kulübe arka.
Sarı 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 sarıya basın abi.
Toros geliyor.
Sarıya direkt basın. Onlar gidecek, onlar gidecek.
Gidiyor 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 gidiyor. Gidiyor gidiyor.
Sarıya mı gidiyor onlar? Ona bakınsana, sarıya durdurmayın onları.
Bakıyorum. Bakıyorum.
Lastiği patladı birinin.
Soldan bize sıkıyorlar. Tamam sarıya geçelim.
Nereden sıkıyor bu ya? Şuradan bir yerden sıkıyor herhalde.
Gel gel gel. Takım gel. Muhammed gel. Muhammed gel.
Abi canım basılmış.
Bandaj bas, bandaj bas.
Tamam geldim.
Ee, Suat'a yardıma gitmemiz lazım.
Bas abi bas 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 bas.
Suat gitti çünkü aynen. dört kişi avantajı etmeyelim.
Oraya takım durdu Suat. İki.
Suat neredeler?
Şu an şu an boş.
Evin arkası.
Suat info.
Şu an boş.
Arabayı çeksene abi şu araya araya aynen araya sok.
Şu an bir sessizlik var.
İyi, iyi.
Dur, içeri gir.
Girdim abi girdim. Gel.
Ha.
Tamam.
Bak bu buranın üstündeki evlerden ateş ettiler bana.
Hemen yerimi aldım.
Tamamdır. Güzel. Burada bir oyalanalım ya.
Bandaj attım buraya. sekiz tane derken oy yandan gördü.
Yok, yok.
Ben, ben vuracağım abi.
Orayı kesin, orayı kesin takım, gelmesinler.
Ben kesiyorum orayı.
Gelmezler gerçi ama.
Suat sana susturucu attım. Scorpion'da. Taş bak, oyun taşıyacak bu.
Uy geldi abi.
Ahmet ve
Güzel.
Kask gitti ya.
E, orayı kapatalım abi. Hah. Şurada kask var Mehmet abi, bir level.
Ben
Nerede? Hmm, otuz beş kalsın şimdilik ya.
solumuz boş gibi, sol tarafımız. Şöyle. Şunlar.
Tamamdır.
Hiç info yok. Soldan oynayabiliriz sonra. Allah Suat korktum ya. Biri geldi dedim.
Şunu öne alacağım. Teker gözüküyor bunun ya. Tamam. Yeşili işaretlediğinizle ilgili ne dediniz yeşile ilgili?
Bir yeşil taraf boş gibi Suat. Hiçbir hareket yok. Varsa da pusucu var ya.
Ulan tekeri almasınlar <laughs> diye buraya çektim bu. Hepsini aldılar oradan ya.
nereden görüyorlar ya?
Neyse ya bu alan gerek kalmaz.
Arabayı ben adamları görmüyorum. Bunlar nereden görüyor arabanın lastiğini? Ha şuradan.
Alanı çekti.
Evet.
Bir sonraki yerimiz şuraya olacak abi.
Ee, önümüzdeki evler dolu.
Bir sonraki şuraya olacak. Arabayla solu kapatacağız.
Nereden sıkıyor ya bu sıkan? Tepeden mi
kırk sekiz
Şuradan bir yerden sıkıyor ama
sıkıyor?
saniye var.
anlamadım.
Önümüzdeki evler dolu. Gideceksek oynamamız lazım şimdi.
Şu sarı sarı dolu değil mi?
Önümüzde kaç kişi var sizce?
Muhammed arabayı şu ağaca dimdirek çakacağız. Dümdüz. Sola siper yapacağız orada.
Tamam yapabilirim onu.
O adamlara mı oynayacağız?
Ama şu an orada şu an orada adamların olup olmadığını işte bir şey yapmam lazım. Kaç kişi olduklarını.
Sola gidemez miyiz? Aa, bu taraftan vuruyor.
Soldan sıkıyorlar abi. Direkt soldan sıkıyorlar ya.
Yok, araba, arabayı kaldıramadım oradan ya.
Şu eve de bir kişi girmiş görmediyse.
Çok sıkıştık şu an. Gitti o da gitti, orası gitti.
Yok yok araba gitti, araba gitti, araba gitti.
Ben bir deneyeceğim bakayım.
Ev, şey bende Suat dur dur.
O sis niye oraya gitti? Allah, o sis niye oraya gitti?
Suat dur dur. Bende smoke tabancası var ya, evin önünü smokelarım ben.
Tamam.
Tamam, smoke'la beş saniye kaldı.
Çabuk çabuk çabuk. Şu an atman lazım.
Attım ben.
Alan uzak ama.
Şuradaki adam.
Hayır hayır, şuraya atmanız lazım.
Nereye?
<laughs> Şuraya şuraya.
Bir değil mi? Tamam oraya attım zaten.
Şu adamlar beni vurmasın. Heh.
Adam geliyor adam. Sağınızda. Tamam o tek o tek.
Aa araba arkamıza durdu şurada. Arkamızda.
Durdu mu?
Tamam.
Tekti o.
Durdu durdu durdu. Bombalıyorum.
Buggy'yi siz getirin abi. Ben şunu... Gitmiyor bu araba ya. Bu araba gitmiyor.
Araba gitmez o gitmez ya.
Önümüze oynayalım.
Buggy gidiyor mu?
Smokladı burayı.
Yayan gidelim. Gelin bunlara yayan oynayalım öne.
Aynen aynen yayan oynayalım.
Gelin ben buraya sis yolu yaptım.
Siper yok gibi ha. Geldim abi. Geldim geldim. Bas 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 bas.
Gidelim gidelim gidelim.
Bastık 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 gel.
Öne bir tane daha atıyorum.
Geldi.
Abi bombalayın. Her yeri bombalayın burada.
Soldan sıkıyor Suat. Burada duramayız.
Bekleyin, cam basacağım. Abi bekleyin. Ev güvenliyse bekleyin.
Bas Suat sen.
Hiç ileri gitmeyin. Hiç ileri gitmeyin.
Güvenli güvenli.
Gitmeyeceğim gitmeyeceğim gitmeyeceğim.
Tamam.
Tamam. Ha arkadakine bak.
Tava var. Tavanız yoksa. Kapıdan göstermeyin.
Abi kapıyı kırdılar abi dur.
Alt katta ne var? Oy, buranın alt katı var.
Dikkat et abi.
Evet abi, şuraya da bir emin olalım. Tamam. Pusuya dikkat abi.
O soldan biri sıkıyor.
Buradaki adam hala duruyor. Tutmaç.
Tamam.
Bakıyor musun ona?
Arkadakine bakıyorum ben.
Aa, buradan arkadan çıkış var.
Aynen abi. Bu, bu ev güzel. Bu evde güzel pusulur.
Ölmüş olabilir belki arkadaki bilemedim.
Ona iki tane bomba attım da.
on iki kişi var bu arada.
Hmm, yok o ölmedi bence ya. Hiç. Gelecek o buraya.
Yok diğer evin köşesi. Aa, smoke atıyor.
Smoke geldi.
Ölmemiş.
Burası.
Ölmemiş.
O yaşıyor yaşıyor.
Arkamız değil mi?
Ha, ben
Ben bakıyorum.
Ha, ben onu görüyorum.
vuracağım oraya.
Ben de bakıyorum.
Ben onu görüyorum.
Ben de bakıyorum.
Tutmaç eğilerek sıksana, ben de ayakta sıkacağım.
Ben vururum onu.
Tamam. Tamam.
Aldım aldım aldım.
Helal abi.
Çok iyi.
Ama öldü.
Tamam. Hadi bir alan. Güzel bir alan. Çok güzel.
Helal.
Hmm.
Kim gitti üç level kaskı.
Ne oldu? Bakayım şöyle bir.
Bir bak bakayım.
Ee, sağımızdaki
Alnın,
<laughs>
evle ilgili info var mı ya?
alnının çatına vurmuşlar. Şş.
Suat V S S var.
Abi şu an ben fenalığım. Yani şu an fenayım.
Oy.
Tam bir başa belayız şu an ya. Baksana şuna ya.
Oy. Oy, neredesin?
Her tüm her şey full ya.
Helal.
Önümüzdeki yatıyor mu ya?
Burada bir tane S L R'lı var sadece.
Adamı gördüm buradan bakıyor bize, dikkat edin. Buradan çıkmıyor yani.
Abi orayla hiç muhatap olmayın ya.
Ya ben göstermeden bakıyorum ben bu şeyden.
Hı.
Ahmet korku atışları.
Abi.
Abi bir sağdaki eve geçisim var Muhammed.
Benim de geçesim var. Benim kaskım yok. Geçtim bile.
Ee, dikkat edin.
Ben de
Taş.
Birlikte geçin.
o tarafa geçtim bir şey olursa.
Dışarıdan bir sis atılmıştı ama tarlada biri var.
Olabilir evet. Şu sağda adam olabilir sağda.
Evet.
Pusuya düşmeyin bu arada. Beraber girin içeriye ya.
İçeri birlikte girelim, gel tutmaç. Bir kask bakayım içeride.
Bu evin mi? Bu evin içinde kimse yok.
Ha buna buna. Ya bilmiyorum, olabilir.
Şu içeri flash atayım mı?
At at oraya at.
Karşı taraf alanda değil bu arada.
Flash'ım yok bu arada ya. Bekle geliyorum.
Ya.
Baktım da.
Neresi Mehmet abi? Sol taraf.
Tamam ben de.
Şu aynen elli beş.
Abi şu sol taraf nerede tam olarak bize sıkanlar?
Ee, geri gittiler muhtemelen.
Kulübe var ya bak. Kulübe. Benim işaretim yok mu ya orada?
Kulübe.
Yok.
Şurada, şuradan sıkıyorlar.
İşaretin geride.
Bu adamlar yükseldi mi acaba ya? Bu arada
Şuradan bak.
Hmm.
dört kişiyiz.
Tamam tamam tamam.
Bundan da dört en fazla.
O dört ve dördüz tamam.
Şu ekinlerde pusan olabilir bu arada.
En fazla öyle ama ben
Çok güzel pusma yerleri buralar.
Orada şey var zaten. Smoke atıldı, orada kesin biri var. Eğer öldürülmediyse.
Yok, bence öldürdüler ya onu tepedekiler.
Öyle mi diyorsun?
Aha. Hiç hareket yok.
Yani şuraya çıkasım var. Şu sol tarafta kimse yok değil mi ya?
Hiç belli olmaz. Dersini iyi almışsa iyi pusuyordur hala.
Şuralarda kimse olamaz değil mi şu tarafta?
Bunlar birbirlerini sıkıyor bence ya. Ne diyorsun?
Hı hı.
Allah.
Suat?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sen çatısına mı çıkacaksın? Bir öndeki eve geçme taraftarıyım.
Ee, sen geç, ben şeyim. E, cross'um.
Cross koy.
Geç.
Geçiyorum.
Üst kat ve alt kata cross'um. İçeride yalnızsın. Giriyorum ben.
Bir dakika.
Bekliyorum.
Aa, üst, bu ev değil de bir üstteki evde iki tane araba var.
Ayak sesi mi duydunuz? Ha, araba tamam.
Araba var.
Ya araba.
Büyük ihtimal oradalar.
Buraya çıkamadık bu arada.
Yani buradaki alanda birileri olabilir.
Bir saniye.
Burayı bırakasım yok benim o yüzden. Şu tarlada.
Bak yine smoke atılıyor, duyuyor musun?
Buralarda sonra.
Ha. Bismillah.
Smoke'u görüyorum. Şurada smoke. Sağdan sola geçiyorlar.
Şuraya çıksak çok güzel olacak bu arada, biliyor musun? Şuraya.
Abi çatışıyorlar, çatışıyorlar.
Tepede.
Dahil olalım. Bence dahil olalım.
Tepede.
Dahil olalım, dahil olalım.
Suat.
Tamam abi, ben de geliyorum oraya.
Ha, gördüm gördüm.
Şurada.
Şurada adam var tutmaç, gördün mü adamı?
Aynen. Gördüm.
Bekle, bekle. Sabit duracak o.
Bunlar benim üstüme düşecek.
Bence o tek, o tek.
Durmadı ya.
Diğerlerine yardım edelim.
Mehmet abi oyna Mehmet abi.
Ee,
Gel abi bizde.
Oyna, oyna, bu son fight.
bu adama yardım edelim. Üçte birisi var. Sizin orada
Abi sol
Ben
göstermeyin ona.
yamaçta sol yamaçta aşağı iniyor, aşağı iniyor.
bur işaretle, işaretle.
Gördüm, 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 gördüm.
Burada benim önüme inecek bunlar bence.
Öldü. Üç kişi, üçe bir.
Burada bir var.
Düştü oğlum bir tane.
Dört işaret var. Hangisinde?
Burada abi işaretledim. Sarı.
Abi her yerde.
Sarı da Mehmet abi.
Yamacın altında da bir var. Yamacın üstünde de bir var.
İşaretleri kaldırın. İşaretleri kaldırın. Şeyleri kaldırın.
Aş yakında bir var şurada. E S yedi o.
Evet evet.
Şu şu şunun arkasında şu şu şu.
Yakında biri var.
İşaretim.
Düşeni öldürdüm.
Çok iyisin. Çok iyi. Çok iyi.
Ya çok
Tamam.
Nereden?
güzel bomba gitti adam.
Nerede?
Defansif, defansif, defansif.
Bombada adam var. Ee, şey mavide ağaçta adam var.
Yakın yakın Suat, çok yakın.
Ben sağa döndüm.
Yok yakın yakın evet.
Sağa döndüm.
Ben Muhammed'i kaldırıyorum.
Hiçbir şey duyamıyorum bu arada. <laughs> Tamam.
Ben Muhammed'i kaldırıyorum.
Gel kaldır abi.
Bomba atın bombanız varsa. Atın rastgele atın. Oy çok kötü geldi.
Suat çok yakın. Suat can basmam lazım.
İçeri kaçacağım abi.
Bir can basabilir miyim? Ben onlara yardım edeceğim. Sol soldakilere.
Ya Allah seni bildiği gibi yapsın. Kaç tane bombanız var ya?
Mahvoldum ya.
Sol geldi, sol geldi.
Bombalardan öldüm ya.
Lazım.
Evet.
Sol sende, sağ bende tutmaç.
Maç. Maç ben şu an yanındayım senin.
Solda.
Maç. Beni kaldırabilirsin, yanındayım.
Ahmet.
Buraya bir smoke at, kaldırırsın beni.
Ahmet abi.
Gördüm bunu, bunu gördüm.
Gidiyorum gidiyorum. Tut tut gidiyorum tut.
Yok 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 yok. Önünde adam. Tutmaç.
Oha.
Suat solda Suat. Suat soldaki bakma lan.
Burada da biri var.
Suat başlıyor soldaki.
Bırak bırak Muhammed'i bırak başlıyorsa.
Yok yok iki saniye var, iki saniye.
Bırakamam abi.
Ya <laughs> ya arkanızda, dibinde dibinde. Bu da gelecek, bu da buradan gelecek.
Ya.
Muhammed burada.
<laughs>
Tutmaçla aranda tam ortanda mı?
Bir saniye abi.
Tutmaçla ortanda.
Can basıyor, can basıyor, can basıyor.
Burası sarı, sarı arka geliyor bu
Smoke'un içinde.
Yanında
Hemen.
arada.
arkanda.
Sarı da direkt sarı da açıkta, sarı da açıkta Muhammed, sarı da açıkta bak bu çukura indi.
Önüne kaldı. Kaldı.
Çukura indi direkt dibimde.
Abi cebi, cebi sağ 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 sağ. Heh. Ah be.
Göremiyorum ki smoke'tan hiçbir şey.
Doğru.
Tek kişi kalmış değil mi bu?
<laughs> Ya
Tek miydi bu?
Evet evet.
Tüh.
tak.
Üç.
Arkama doğru çıksaydım keşke ya. Bilmiyordum.
O problem.
Güzel güzel, problem yok, elinize sağlık ya.
Mehmet abi o infoyu vermen çok iyi oldu abi.
Beni bir ikinci.
Görmüyordum çünkü hiçbir şey.
Izdırap.
<laughs> Hissettim onu.
<laughs> Izdırap.
Izdırap. <laughs>
Orada bombardıman attı yüzüme.
Güzel küme atladık bu arada. Latin dört olduk.
Ben artı otuz bir. Ya benim gelmemem lazımdı ya.
Tabii canım full artıdayız.
Evet, sağdaki adamı vuramadım. Ben silahı, silahı iyi kullanamadım uzakta ya. Yakında iyi kullandık da silah uzakta üç x'e oynayamadım ya.